Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yüksel. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar son oyuncudayız ve yanımda Hüseyin var. Hüseyin hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş, hoş geldin ne oğlum?
<laughs>
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, ilk parta geçip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an parkur yapıyorum.
Evet arkadaşlar, ilk part ile karşınızdayım. Evet Hüseyin, nasılsın?
İyi kankasın.
Ben de iyiyim. Evet şimdi hemen ee, üç altın on iki yapacağım ben.
Ne kanka?
üçe on iki yapacağım. Arkadaşlar sonuncuda daha fazla video için niye alamıyorum? Heh. Evet. Nereye gittin? Ha, tamam.
Ben bir neyse.
Evet kanka, sonuncuda başka bir video için bu videoya kaç like gelsin?
Bu videoyu tam tamına ama çok da istemeyeyim, gelmez belki.
Söyle.
Benim yetmiş beş gelsin kanka.
Tamam da buraya abi ne kadar saçma bir kaplama şekli.
Harbiden bu ne oğlum, adamlar bize vuramıyor lan. Aa senin olsun. Helal. Gel.
Evet şimdi hızlı bir şekilde hemen buradan şeyleri alayım arkadaşlar. Şunu şuraya, şunu. Abi burada shift'te olay yok ya, çok sıkıntı oldu benim için.
Aynen aynen. Ona alışmaya çalışıyorum ben.
Kanka pembe, pembe gidelim.
Mesela Skywars'ta falan mesela direkt şey vermiyor ya set.
Sky varsın.
Hmm.
Ha evet.
Sen kır kanka, ben oyalayayım onları. Ama ikisi de base'inde şu an. Çaktırmasak mı? Turuncular da var orada hani.
Tamam hemen.
Hızlı seri. E, sen kır seri gel.
Böyle şey olunca konuşunca. Gel gel gel.
Kanka önceden kırsaydım. Aa, değil mi? O, turuncular geldi oğlum.
Gel. Gel diyeceğim de bitti zaten. Evet. Turuncu turuncu helal helal. Evet şimdi biz niye konuşmuyoruz bu arada? Niye konuşmuyorsun?
Bilmem kanka.
Bilmem.
Uy, adama bir rekt atmışım.
Ee, hemen buradaki base'e gideyim diyeceğim. Bunların bunlar kırılmış. Hemen bir M L G yapamazsam öldüm.
Kırılmış mı?
Yaptım.
Turuncular kırılmış mı?
Evet evet.
Bizim yan beze
Mavi <clears throat> mavi mi buradakiler? Değil. Anladım gibi.
gibi.
Gibi gibi.
Turkuaz, o turkuaz ortadaki şeyleri topluyor kanka. Çabuk tutmamız lazım onu. Desem.
Tamam.
Elmasları al. Elmasları al koy, sonra keskin kılıçlar açarız.
Kanka ben elmaslarda gitmedim ki, ben nasıl anlayabilirim? Morum galiba.
Kanka bayrak hangi renkse orada yazması lazım. O bizim hani en son turuncuların yanındaki base'de kimse yok.
Aa, ben oraya gittim işte.
Orada kimse yok. Şu an. Moru kırmışlar bak.
Allah aynen kanka öldüm. Marketten bir şey alırken öldüm. Aga be. Evet hemen şuraları alayım. Hemen. Evet.
Oğlum bu oyun neden bu kadar ez diyeceğim de sonra kırılacak.
Bu arada neden konuşmuyorsun?
Kanka oyuna şey oğlum ya.
<gasps>
Bura.
Bekleme süresi var ya şu oyunlarda.
Kanka suyu falan alıp böyle şey altıma falan koyayım kendime bir şey sanıyorum falan. Bura.
Evet arkadaşlar.
Çok havalı olmadı mu ama?
Kanka sen kaç like istemiştin? yetmiş mi?
yetmiş beş.
Evet.
Kanka adamlar da G G.
Kanka keşke ben varken de yapabilseydik onları. Ben öldükten sonra yaptık. Evet hemen şu.
Oha oğlum ben... Onlar görünmezlik alıp gelecek bu arada, ben sana söyleyeyim.
Olur öyle ya. Boşver. on tane elmas var ama orta, ortaya gidiyorum ben.
Ben base'i kapattım, golem de koydum, adam falan gelirse golem zaten görünmezlik olsa da vuruyor ya.
Aa ben sıçtım bu arada. Ben büyük sıçtım.
Golemi itliyorum ki vuruyorum adama falan bir şey olmasın diye.
Arkadaşlar buradan bin I Q'luk I Q'luk bir şey yapacağım. Ee, bloğum yok fakat suyum var. Suyla arkadaşlar buralara su koya koya çıkmak gibi bir hedefim var.
Aa seni görüyorum şu an.
Fakat bu biraz imkansız gibi. Evet.
Kanka turuncu ortaya gidiyor.
Kanka turuncu olmaması peki.
Ay turuncu değil pardon.
Aa, bu arada ben harbi ben hiçbir şey yapamıyorum.
Turkuaz.
on tane de elmasım var. Elmasları bari koyayım ben buraya. Tamam. Arkadaşlar ben son olarak şöyle bir şey deneyeceğim. Tam yaşamayı düşünmüyordum. Evet hemen arkadaşlar şuradan alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde demir kılıç çekeyim. Bir de su alayım. Bir de blok yeter. Hemen abanıyorum. Keşke sonuncu shift şeyi de getirsen. Shift de kırabilsek.
Kanka adam şurada geldi bak şurada.
Okey. Hemen bir dakika. Abi.
Turuncu ikisi de orada bu arada herhalde. Biri de görünmezlik, ikisi de.
Kanka turuncu yok anla.
Turuncu mu dedim ya oğlum? Diğeri nereden gelecek onu çok merak ediyorum.
Aynen bin I Q.
Diğeri de gelmiş. İkisi de orada şu an. İkisi de elmas set. Ben biraz daha alayım. Kanserlik mod on.
Bir arada, bu arada sen de çok konuşuyorsun kanka. Niye böyle?
Bilmiyorum kanka. Oğlum normalde de böyle değil miyim?
Ha, aynen böylesin.
Eskiden konuşuyor muydun peki videolarda falan baya?
Şu an bayağı suskunsun.
Kanka konuşacak bir şey yok çünkü. Şu Allah katına kadar çıkıyor ya, delilendim ha. Düş lan. Kanka iki kişiler ya.
Ark Ay çok iyisiniz var ya.
Gitsek de alamayız bunları bu arada.
Ben tek tek böyle keyfine gidiyorum. Saldırıyorum sürekli, ölüyorum. Sonra videoları sonra kesiyorum. Sonra neden kesildi diye soruyorlar arkadaşlar. Çok normal.
O ben de vurdum düştüm. Düşmüşüm.
Düştü de. Aha aşağı attım.
Kanka. Helal. Geliyorum. Attım onu aşağı. Alırsın. Hel. Helal be. Lan alamadın mı?
Öldü öldü.
Helal.
Evet. Diğer parti geçip geliyoruz.
Kanka çok iyisin değil mi kanka?
Ee, çerez ya. Dediler ve elendiler. Evet arkadaşlar, ikinci partiyle karşınızdayım. Ben hemen şuradan arkadaşlar. Bir dakika neyse. Ha söyle.
Geldi mi sana?
Geldi geldi. Ee, makro açan, evet, evet evet. Böyle dedin ya, şu an açmadılar.
Adam öyle dediği için açıyoruz sıra.
Evet hemen şuradan. Evet hemen aynen. Ee, bir dakika.
İlk eğleneceğiz biz bu arada, ciddiyim ben sana. Öyle diyeyim.
Kanka benim bir şey yap.
Geldi daha.
Evet kıra evet arkadaşlar iki dakika bir ayar yaptım.
Geldi.
Kırıldık büyük ihtimalle. Aa kır kırılmadık.
Kanka çabuk kapa. Giriyorum ben madene.
Okey. Arkadaşlar hemen adamlar bize gelmiş. Ben o sıra bir ayar yapıyordum. Adamlar da o sıra hemen bize gelmiş. Hemen saldıracağım da adam çok iyisin be. Adam buradan başlıyor vurmaya devam ediyor. Tamam. Go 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 go. Kanka onu sen oyala, benim canım ki. Okey. Tamam tamam. Canım azdı zaten.
Aga be.
Öldüremedin mi?
Yok kanka. Bir tane söylüyordu da arkadaşı kurtardı. Girdi geldi mi?
Hı hı.
Seni gitsene sen onlara çünkü bize gelecekler direkt.
Hemen su falan aldım. Hemen şu altınları bırakıyoruz arkadaşlar. Hemen gidiyorum. Evet. Bunlar bu arada bizi eleyecek ya. Bunlar çok kinli arkadaşlar. Aa, biri geldi kırıyor.
Al işte ya. T N T bırakacak değil mi?
Suyum var. Aa olmadı.
Hayır.
Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum orada.
Oh, al şunu.
<laughs> Altıma blok koymasaydım. Şey, yanına bir de blok.
Ya kırdık zaten.
Tamam.
Kolay da diyecektim de ilk biz eğleniyorduk.
Kanka ne bıraktım ben? Su bıraktım. Heh.
İlk biz eğleniyorduk, çaktırma.
Ya aynen aynen. Hatta ben kontrol yaparken Hüseyin diyordu ki elendik falan diyordu.
Kanka hızlı yol yapmaya gerek yok bu arada.
Evet, aksiyona gerek yok değil mi?
Yani buradan sarıya gidelim, oradan yeşile gitsek mi?
Aynen aynen, gel gel direkt gezelim ya. Gelişim oynamayalım direkt.
Aynen aynen, video çok uzun oldu böyle de.
Gel.
Eyvallah.
Ne yapacağız? Buradan gidelim.
Oradan mı gidelim? Tamam hadi aynen aynen.
Buradan daha kolay olur.
Hmm. Ben mi?
Yap kanka.
O suyu kapatsana kanka. Ya da dur açık kalsın düşersen falan.
O su kapalı zaten.
Hayır almadım bu arada. Bakta kaldı kesin. Elinde yok.
Elimde var su.
Ama şu an akıyor hala bende.
Evet o bak.
Yapamadım ya.
Kanka gel buraya, buraya yap.
Buradan. Ben buradan.
Aynen yapsan oraya hemen. Evet. Hızlı hızlı hızlı. Evet.
Ay, yeşil tek olsa çok iyi olurdu. Kanka hiç bulak.
Kanka sen git, sen yok. Sen oradan git, ben buradan gideyim.
Nereden?
Sen şöyle şuradan yap.
Buradan mı yapayım ben?
Hayır kanka oradan ne tamam. Ben dediğim yerden yapayım, sen oradan yap.
On üç olmadı.
İnşallah düşmem. Düşmem. Ben aynen, ben öyle. Hızlı yapıyorum ama umarım sonu hüsran olmaz. Evet hemen buradan helal helal. Kırdın mı? Aa, tuzağa yakalandım.
Hayır.
Tuzağa yakalandım.
Oğlum kendi T N T'imle öldüm ha.
Ha tamam, tuzak geçti. Ee, morlar da geldi aslında. Ben ne yapacağım? Ben buradan mora gidiyorum.
Arkandan geliyor ikisi de, düşür onlara. Ya da direkt git kır. Ama aşağı atacak büyük ihtimalle birileri. Kanka orada kesecektin, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok abi. Evet arkadaşlar, diğer ve son partiyle karşınızdayım. Ee, evet bu sefer arkadaşlar direkt rush atacağız. Hızlı bir şekilde bitmesi için. Hemen e, on ikiye üç yapacağım ben. Sen de mi on ikiye üç yapıyorsun?
Hı hı.
Hızlı bir şekilde hemen alalım buradan. Süt alıyorum yanlışlıkla. Neyse hemen. Yün. Sen git oraya hemen.
Evet. Hızlı bir şekilde hemen şöyle bir kapattım. Geliyorum yardıma.
Kanka geldi birisi. O havada vuruyor adam. Kilo vur oğlum. Adam bana aşağı kırdı.
Abi nasıl? Adam düşerken vurdu bana. Evet hemen şuradan hızlı bir şekilde bir tane de su. Okey. Allah. Su attım yanlışlıkla. Su attım yanlışlıkla. Nerede o su? Abi su değil de blok attım. Nereye gitti? Heh tamam.
Oğlum adam duvar arkası vuruyor ya.
Aynen aynen o adam sıkıntı.
Allah.
Ya çok iyi oynuyor ya da bir şey var.
Oğlum ikisi de aynı oynuyor bu arada.
Evet kanka.
İyi oynamıyorlar bu arada.
İyi oynamıyorlar kanka, şans.
Hile var bunların.
Bence şansa yukarı vuruyorlar ve bize denk geliyor. İyi oynamıyorlar çünkü.
Geliyor. Beyzleri açık mı?
Değil tabii ki de.
Seri gelsin oyalıyorum.
Bekle, madene girdim.
Adam geldi geldi bizim beyze bizim beyze geldi. Abi ben malım ya.
Nereye bizim base oğlum? Bizim base yok ki.
Geldi bu arada. Geldi de adam geldi.
Yok yok, ha burada.
Geldi.
Adam makro bu arada.
Geliyor.
Adam makro bu arada. Öldürdüm ama uzaktan başlıyor.
Hareket etmiyor. Hareket etmiyor. An
Evet. Adam uzaktan falan vurmaya başlıyor.
Brr.
Adamda bir şey var. Hani normal değil. Adam makro yani.
Ya kanka adam bir şey yapmıyor. Duruyor R tuşuna basıyor. Hangi tuş atı, atışı yaptıysa artık.
Zaten aynen.
Duruyor. Madene geldi.
Ne oluyor?
Seri ol, seri ol. Adam geldi, seri ol.
Kanka son oyuncuya söyle.
Alışveriş yaptığından git bak hadi. Ben alışveriş yapıyorum.
Evet şuradan hemen su falan aynen. İkisi de aa, aa gelmiş. Ya
Oğlum sen yukarıda dedim ya ben.
yukarıda de, duymadım ben. İyi makro var bu arada bu adamlarda.
Ya abi çok toksik bu arada. Hepsi, bütün bu oyun, bu sunucu oynayanların hepsi toksik. Biz dışında tabii.
Düş. Ha, geber. Kanka altın elma lazım, öleceğim. Neyse gidelim ya.
Nerede? Al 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 al. Atayım mı kanka?
At.
Sakın. Atmıştın tam da biliyor musun? Al al. Kanka orada durma zaten alacak seni bak adam. Bak.
Ya
Öyle derin kanka. Sonra görecekler.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Şey gel. Gel. Gel gel buraya gel.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben sana beğenmeyi, aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.